Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iç kazağı örneğimizi göstereceğim. Ee, iç kazağı arkadaşlar genellikle Doğu Anadolu bölgesinde kullanılmakta. Kış aylarında kullanılıyor. Özellikle Erzurum'da sıkça kullanılıyor. Bu örneğimiz beş altı yaş için uygundur. Kız erkek fark etmiyor. Örnek olarak e, lastik modelini kullandık arkadaşlar. E, çoraplık iplikten yaptım. E, tüylenme olmasın diye. E, önce e, zaten düz örüyoruz. Daha sonra kol altlarını kesiyoruz. Daha sonra biraz daha ördükten sonra yaka kesintisini yapıyoruz. Ee, arka tarafta yine aynı şekilde düz, sadece kol altında arka tarafta da e, kesme işlemi yapıyoruz. Diğer taraflar düz olacak. Daha sonra da birleştirme işlemini yaptığımız zaman iç kazağımız hazır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.